Arkadaşlar merhabalar. L park detaylı anlatım. İlk yapmam gereken bu yandaki dubalara yaklaşmamak. Şu yerdeki sarı çizgi vitesin altındaymış gibi ya da bir karış biraz daha solda, sol tarafta olacak şekilde direksiyon düz vaziyette geliyorum. Hedefim bir numara. Bir numaranın siyahını hafif böyle öne eğilerek, mesela şimdi gözükmüyor normalde. Şöyle biraz eğildim. Şu an gözüküyor. Şöyle ben baktığım açıdan da. Şimdi ucunu şöyle kaybettiğim noktada durdum. Böyle çok az da görebilirim. Kaybolunca durabilirim. Park yerim sağ tarafta, hepsini sağa çevirdim. Geri vitesi aldım. Şimdi önce bu aynalarıma bakıyorum. Direksiyonum hep tam sağda kalıyor. Bozmayacağım. Şimdi bu siyah dubaya değme ihtimalim var mı? İlk yapmam gereken bu. Yakın ama değmeyecek gördüğümüz gibi. Şimdi burayı kurtarınca buraya da bakalım. Buradan değme ihtimali var mı dubaya? Burada da gördüğünüz gibi değme ihtimalimiz yok. Şimdi düzlüğü sağlayacağım. Şimdi burada üç tane dubam var. Arka, siyahın arkasında üç tane dubam var. Bu arada debriyaj frenle mesela durabiliriz. Freni bıraktık. Debriyajı yumuşattık. Gittiği yerde debriyajım sabit durur. Frene basarsam durur. Freni bırakırsam yine arabam yürür. Bu yöntem biraz daha kolay. Şimdi burada üç duba var demiştim. Şu an iki duba gözüküyor. Az sonra bir dubaya düştü şu an. Bir duba kalınca gördüğünüz gibi hemen hemen düz. Sarı çizgiyle araba arası hemen hemen düz. Buradan da bakalım şu ara düzlük. Yani böyle başınızı çevirip şu araya da yine bakabiliriz. Şimdi airbag yazısı bir düz. İki kere düz yaptım. Tekerlerimi düzledim. Yarım debriyaj, fren kontrolüyle ayağım her zaman fren hissedecek. Azar azar usul usul geliyorum. Şimdi neye göre duracağım? Hiçbir zaman fren bırakmayacağım. Gazda olmayacak ayağım. Çünkü burada ince hassas noktalar. Şimdi şöyle hafif öne eğildim. Siyahın bittiği yeri gördüm, durabilirim. Şuradan da bir, iki, üç beyaz aslında görünce de yine şöyle baktığımda durabilirim. Hangisi açınızdan kolay geliyorsa ona göre durdum. Daha çok arkaya gitmeye gerek yok. Şimdi şu iki duba arasında hayali bir çizgi varmış gibi düşündük. Tamponu onun bir tık gerisine ön tamponumuzu aldık. Parkımız bu şekilde tamamlandı. Parkımız tamam dedik imtihanda. Müfettiş çıkabilirsin dedi. Vitesi bire aldık. Sağ sinyalimizi yaktık. Hareketten önce freni bıraktım.
Debriyajı az yumuşattım. Şimdi direksiyonu bozmuyorum gördüğünüz gibi çıkana kadar. Bozmuyorum halen direksiyonu. Şimdi burada da burada da bu sağdaki siyahı aynı böyle alınca durabilirim. Daha çok geride kalınca sıkıntı olabilir. Daha çok ileri gidersem yani arabam şu dubaya çarpabilirim. Böyle gördüğünüz gibi şu bölümü aldım. Hepsini sağa çevirdim. Yine solumu kontrol ediyorum. Yine debriyaj fren kontrolüyle burada mesela değecekse vites hakkı sınırsız. Gördüğünüz gibi kontrollü çıkıyorum, değmedi. Burada baktım, sorun yok, değmedi. Çıkışım oldu arkadaşlar, problemsiz. İki parkta da parktan çıkarken vites hakkı sınırsız. Orada değecek olsaydı geri vites yapıp bir karış geri gelirim. Yine öne geri hareket etme imkanım, hakkım mevcut. Başarılar.